1, 2 kayıttayım hocam.
Ya normalde 3, 2, 1 diye sayılır. İmran 1, 2, 3 nedir?
Bu büyük hoca ya. Herkesten farklı düşünür ya.
<laughs> Kardeşim şurayı açalım. Girdik mi?
Hocam girdik, kayıttayım ben hocam.
Hadi o zaman Gaziantep'e gidiyoruz.
Action.
Uzun zaman sonra yine yeniden Gaziantep'teyiz. Şahinbey Belediyesi'nin kitap fuarı var. Sen en son Antep'te neyi gömmüştün abi?
Allah.
En çok ne hoşuna gitmişti?
Katmer.
Katmer gerçekten mi? Nasıl yedin abi?
Abi çok güzeldi. Yani etin üstüne koyuyorum hocam, siz düşünün.
Ben sağda bir şurada bir indireyim seni, dörtlü yapayım <laughs> etin üstüne.
Katmer sonra et.
<laughs> Bu arada ben orada niye hiç katmer yemedim? Gerçi yedim herhalde ama çok daha önceydi.
Bir de kahvaltıya verdiler ya hocam.
Gerçi Antep'in yedik mi?
Kahvaltıya verdiler ya katmeri.
Ha artık ya Antep'te o kadar çok şey var ki artık araya kaynayan bir şey olmuş mesela.
<laughs>
Antep bir başka diyar. Ben orada yaşasam herhalde artı 20 kilo çok net alırım herhalde.
Hayır, hayır, hayır. Şöyle.
İmran TS Toylan kameramanı gibi şey ağız göz kulak var. <laughs> KBB. <laughs> Ya izleyen gençler şöyle bir keyif alsınlar be. Şöyle bir rahatlasınlar. Yemek yerken şu videoyu izlesinler istiyorum İmran ya.
Evet hocam ya.
Güzel konuştun ha Allah için. <laughs> İmran'ım bak. Görüyor musun? Eşim beni düşünmüş. Bak böyle görüyor musun neler koymuş. Sen ne zaman evleneceksin canım benim?
Kuru yemiş diyeyim hocam.
<laughs> Ya kuru yemiş ya. Bu büyük bir şey. <laughs> Vay ya, arabaya bir girdim bak. Diyorum ki sabah kahvaltı yapamadım ya. Yolda bir tane bundan atayım yeter.
Evet.
Sen bunu basit bir şey mi sanıyorsun İmran? Ha?
Yani
Evliliklerde bak böyle şeyler. Bir buzdolabı poşetine konur bu ve arabaya atılır.
hocam Türk Hava Yolları'da sandviç veriyor.
<laughs> Sen evlenme İmran. Sen evlenme. Sen eşine de böyle söylersen var ya. Sen bunu koydun ama Türk Hava Yolları sandviç veriyor. Antep'te şimdi dünya kadar şey yiyeceksin. O başka, o başka. Neyse.
Doğru.
Bismillah.
Afiyet olsun hocam.
Eyvallah. Yer misin?
Yok hocam, teşekkür ederim.
Evet, al. Dur iki tane. İki vurma var. Al.
Teşekkürler hocam.
Ben bunu cebime koyayım da. Böyle emekli amcalar da böyle.
Gitmişiz. Bitmişiz beni.
Cebime, şu... Anneannem öyleydi ya rahmetli. Böyle çıkarırdı torunlara. Hemen çıkarırdı bize. Şuradan birkaç tane alın diye. Vallahi anneannem ya. Gel.
Ya Rab.
Evet ben şimdi klasik. O şeye girmeden önce yine bunları. Bir de burada yakalandım. Başka şöyle bir şeyim yoktur.
Ben bir kere hocam Marmaris'e tatile giderken hocam.
Oo, <laughs> Marmaris'te biz ayrı dünyaların insanlarıyız İmran, ben sana söyleyeyim kardeşim. <laughs>
Ben şey aldım bir tane, bu güneş krem oluyor hocam.
Evet.
Hani böyle sahilde bronzlaşırken mi deniliyor biraz.
Oğlum biliyoruz o kadar değil ya. <laughs> Güneş kremi oluyor ya böyle.
Ben <laughs> Ve hocam çok para verdim ona.
Sürüyorsun falan. Onu. Ha?
Dedim hani o kadar Marmaris'e gidiyorum, hani hak ediyor, bunu da alayım.
Tamam.
Yakalattım hocam onu. <laughs> Almadılar. Dedim.
Hikayenin sonunu hiç böyle beklemiyordum ya.
<laughs> Ben dedim ki dönüşte alabilir miyim bunu sizden dedim. Hayır dediler. <laughs>
Şey bayağı büyük mü o zaman bu? Abi kremler de mi yasakmış?
Evet.
Vardı ya bir tane şu asker.
Şahit olsun yakın Irak.
Birden gidiyor ya. <laughs> Onu diyorlar. Onun gibi girelim mi seminere bugün? <laughs>
Girelim. Bu arada hocam askerlerin öyle kıyafetle dolaşması yasakmış.
Evet yasak. Harbi yasak. Bize de çok yasak. Biz çarşıya ondan çıkamazdık. O adam nasıl bütün düğünlere gidiyor ben anlamadım. Uhu. İmran nasılsın?
İyiyim hocam, çok verimli bir uyku uyumuşum.
Antep'e iniş yaptık. Kokuyu aldın mı? Kebap kokularını. <laughs> İmran'ım birazdan sahneye başlayacak. Nasıl ışık şu anda? Tamam. Burası herhalde gittiğimiz en iyi fuarlardan biri. Yani ilk üçü sorsanız bana ilk üçte mutlaka Gaziantep Şahinbey yer alır. Hakikaten çok güzel. Yıllardır geliyorum ve şu dolu dolu salon, dolu dolu enerjiye birazdan zaten şahit olacaksınız. Peki ne anlatıyorum? Orası da seminerlere gelince değil mi? Hadi bakalım. Şahinbey, 3, 2, 1. Harikasınız Gaziantep Şahinbey. Teşekkürler. Bulut. T ile mi?
Güzel hocam.
Çok güzeldi program. Yine Şahinbey yine yani yapmışlar, yapıyorlar. Vallahi olay bu. Şimdi bir tayfayla da buluştuk az önce. Şimdi de içeride Beyhan Budak'la buluşacağız. Abi sen de karar mısın?
Ne haber, ne yapıyorsun?
<laughs> Abi sen en son görüştüğümüz yer yıllar oldu, farkında mısın?
Yıllar oldu ya. Yani
Ankara'da, Kırıkkale'de daha sık görüşüyorduk sanki.
İstanbul'da, evet, İstanbul adamı bozuyor demek ki.
<laughs> Yani alaka. <laughs> Burayı kesiyoruz. <laughs> En son mesajı ben attım abi. Dedim ki İstanbul'da bir gün gel ama sen o gün.
<laughs> O tartışmalı bir mevzu ama yani İstanbul'da neyse bir araya gelelim. Biraz önce bahsettiğim şeyi güzel bir video çekelim yani.
Yapalım abi. Belgrad Ormanı.
Fikir vermeyelim, sonra başkaları çekiyor yani.
<laughs> Gerçi doğru söylüyorsun. Tamam.
<laughs> Belgrad Ormanı ana.
Anahtar kelimemiz olsun yani.
Orada bir anahtar kelime. Ama gençler böyle çok seveceği bir konudan konuşalım. Böyle hem ilginç bir konu olsun.
Bence de güzel. Sohbet edelim, böyle şey kahvemizi koyalım. Güzel olur yani.
Of çok iyi olur ha. Güzel filtre kahveler. Sen kahveden bayağı anlıyorsun ama değil mi?
Aynen. Ya hani şey, son kullanıcı kadar ekstra şeyim yok. Tadından anlamıyorum.
Vallahi ben de öyle çok değil ama artık o kadar.
Kötü iyi. Sadece standardım o yani. Yoksa böyle aa bunda şu aroması var vesaire gibi. Bence onlar da anlamıyor. Numara yapıyorlar yani ama. <laughs>
Denemek ister misin?
Anlayan da vardır da.
Yani evet öyle bir şey var.
Eyvallah. Stres artıyor ya. Ben de dedim ki bu işin ehli kim var? Kiminle bu videoyu çekmeliyim? Gelsene abi. Tanıdığım bir dostum vardı. Bir güzel insan. Hoş geldin. Hoş bulduk.
Ama nasıl bu şurada şuna bak. Baksana.
Abi 7 yıl olmuş.
7 yıl önce çektiğimiz video ya. Ne kadar tatlışmışım ya. <laughs> Sakal makal bozmuş bizi ya.
Okuyamadım ama şu anda öğrencilerden aldığımız tepki falan bayağı güzel.
Ama kitap yeni çıkmış o zaman.
Evet yeni çıkmıştı.
2019. 2019 Mart. Mart ya da.
Bundan öncesi de var bize daha.
Değil mi? O daha kitap çıkmadan öncesi var.
Abi öncesi de var ya.
Ama o video neydi ya? 30 bin abone gelmişti ya. <laughs> 30 bin abone.
Nerede eski aboneler? Nerede?
Hiçbir şey oransalı geçtim. Sonrasında mesela biz Ruhi Çenet'le video çektik. Ya o kendi kanalına koydu. Ben senin videoları çok seviyorum.
Aha.
Hatta birkaç tanesi çaldım falan diye yaptı.
Ha.
5000 kişi mi 3000 kişi mi ne gelmişti ya?
Vay be. İşte o bizim tayfanın farklı daha.
Virtüöz. Orkestra şefi.
İşte biliyorsun.
Ama sonra olmuyor işte.
Olmadı abi. Neyse havamızı attığımıza göre biz gidiyoruz abi. İsteğin var mı?
İstanbul'da şöyle güzel belki karlı bir hava falan olur.
İnşallah.
Daha hoş olur yani.
Daha bu şu demek yani kış kar yağana kadar çağırma beni <laughs> diyor şu anda.
Yo şey olur, kışın güzel olur ya.
Güzel olur değil mi?
Böyle kar yağar, böyle sandalyelerimizi koyarız. Böyle bir 4x4 araba kiralarız en kötü ya. Böyle güzel. <laughs> Hakikaten yani o ambiyansla o çünkü çok bence hoş olur.
Tamam. İnşallah.
Evet hocam.
Antep yine her zaman bildiğimiz gibi. Çok güzeldi. Bayağı da yorulduk. En son biraz da ne kadar Beyhan'la bir saat muhabbet ettik orada ya. Bayağı oturduk değil mi? Şu an bu bölgede bir yorgunluk, ağrı falan var ama açlıktan da var. Hem ağzımdan artık böyle çıkan kelimeler, cümleler kestiremiyorum yani. Ne konuştuğumu da şu an bilmiyorum çok. <laughs> Birazdan ne yiyeceğiz burada? Bilgin var mı?
Kebap. Benim sesim yok hocam bu arada. Çıkamadım ya.
<laughs> Tamam.
Kebap. Duyuluyor mudur hocam? Kebap, çiğ köfte.
<laughs> Sallıyorsun değil mi? Saatleri şaşırdık var ya. Anlamam.
Hocam az önceki yanlış bilgiyi düzeltiyorum.
Özel güvenlik görevlisiyim. Menünüzde neler var?
Çiğ köfte yokmuş. Çiğ köfte Antep geleneksel mutfağında yokmuş hocam.
Zaten sen gerçekten mi?
Mercimekli küfte ya da maltıkalı.
Mercimekli köfteymiş.
Neli köfte?
Maltıkalı.
Maltıkalı. Ne demek acaba maltıkalı ya?
Ya bizde mercimeğe maltıka derler.
Maltıka. Aa, bunu yeni duydum. İmran niye salladın o zaman?
Hocam yani köfte...
Ona göre hayal kurdum ben. Belki ona göre şu an enzimlerim salgılandı içeride. <laughs> Antep'in en çok neyini seviyorsun abi?
Yemeklerini hocam.
Gerçekten mi? Bir numarada ne var sende?
Ben hocam aslında Antep'i o kadar çok sevmiyorum.
Oğlum karar ver.
<laughs> Ama en sevdiğim yönü yemekleri yani. Güzel.
Ne var bir numarada sende?
Kebap tabii ki hocam.
2.
Ben kebapçıyım. 2 lahmacun.
Eyvallah. 3.
3.
Bir daha kebap diyorum.
Hayır. Hocam o kadar var ki gerçekten.
Değil mi? Hakikaten çok menü çok sağlam.
Her biri çok güzel. Yani lahmacunu 2'ye koydum ama biraz düşünsem 2'ye çok daha iyilerini bulabilirim.
Öyle mi?
Yöremize ait bayram yemeğimiz.
Özel.
Özenle yapılan.
Elde yuvarlanan.
Pirinç unuyla yoğurup elimizde yuvarlıyoruz.
Çorba diyemiyoruz, yasak.
Evet,
Tamam, özür diliyorum. Yuvarlama yemeği. Burada düğünlere ayrı bir şey var. Dikkat etsen bak. Düğünlere işte şeyler falan. Burada düğünlere özel yapılan yemek. Masraflı oluyordur o zaman bayağı bunlar.
Yani.
Biraz yani evlenmek isteyenler için düşündüm de. Ama çok güzelmiş vallahi, elinize sağlık. Şimdi benim bir numaram Antep oluyor. Bunu hanımıma da söyleyemiyorum. Hanım Maraşlı. O da diyor ki bizim içli köftemiz daha güzel. Ama onların şey böyle yuvarlak ve ne denir, daha böyle cıvık aslında. Bu kadar sert değil.
Haşlıyorlar sanırım.
Evet, haşlama yapıyorlar. O da güzel aslında ama.
Evet, farklı ama yani bu çok farklı.
Çok farklı ya.
Ne? Bu kadar hocam yani. Çok fazla etkinliklere katılmıyorum bu sene.
Aslında böyle dinlenmek için çok iyi gelebilir biliyor musun?
Kesinlikle hocam.
Yani o saate kadar çok iş çalışıp o saatte bir ara.
Evet, hak etmek gerekiyor.
Evet, bir ödül gibi yani. Hem yürüyüş hem içinde.
Kesinlikle. Öyle hocam.
Bir termos alırsın vallahi bak.
İnsanlara güzel mesajlar vermek için.
Harikasın kardeşim ya.
Yani karakteri iyi yönde kullanmaya çalışıyorum.
Vallahi tebrik ederiz. Ben de şu bir görmüyordum.
Ben çok severim öyle şeyleri. Balcan diye mi?
Balcan.
Patlıcan kebabı.
Evet.
Bu da piknik yemeğimiz.
Piknik yemeği. Pikniğe giderken bunu mu yapıyorsunuz?
Pikniğe gidince.
Ama çok lüks bir şey değil mi bu piknik için?
Yani.
Bizim piknik bildiğiniz şeydir yani, böyle yanına ne denk gelirse evde hani alalım orada çay.
Abi zengin bu tadı bilmez ki. Sabah şokomellayı, akşam...
Biz her hafta pikniğe gitsek burada.
Ekmek bırakayım şöyle.
Olur. Alo.
Bacım bir sesli mesaj bırakacaktık.
Alo.
Abdülsamet.
Hocam nasılsınız?
Allah'a şükür iyiyim. Sen nasılsın?
İyidir vallahi hocam, ben de nasıl olayım? Ders çalışıyordum. Antep'teymişsiniz hocam.
Evet.
Mehmet'ten aldım haberi.
Evet, yanımda Mehmet şu anda. Arkandan konuşuyorduk. <laughs> Sen ne yapıyorsun? Neredesin?
Konya yolundayım. Ben Elazığ'dayım hocam ya. Diş hekimliğindeyim.
Süper. Nasıl gidiyor?
Vallahi güzel gidiyor hocam. Yoğun, bayağı bir yoğun.
Güvenlik durumu şöyle söyleyeyim abi. Yani güvenlik durumu bayağı bir yoğun.
Harika. Elazığ'ı biliyor muydun, seviyor muydun? Daha öncesinde hiç gitmiş miydin?
Hiç haberim yoktu hocam.
<laughs> Haberim yoktu.
Yani
Nasılsınız hocam?
İmran yorulduk be. Vallahi yorgunluk kahvesi içiyorum ha. Valla fotoğrafları paylaşacaktım. Şu an senden gelen fotoğraflar var. Onlara bakıyordum. Benim eski fotoğraflarım ama onları paylaşacağım. Yani şu an başımda çok güzel bir ağrı var.
Ben kendim derdimdeyim abi. Kafam ağrıyor.
Binince uyumam lazım ama işte bu işin
Hocam bir şey soracağım. Siz uçakta niye uyumuyorsunuz?
güzel soru. Gündüzleri uyumak istemiyorum zaten. Güzel çalışılıyor. Şimdi uyuyabilirim ama.
Karanlık çöktüğü için.
O kim?
Karanlık çöküyor. Bir de çok iyi odaklanıyorum ben. Odaklanma fırsatlarından ya en iyilerinden biri bu ya. Hatta en iyisi diyebilirim biliyor musun? Başka yapacak bir şey ihtimalin yok ya, mecbursun.
Doğru doğru hocam.
Ayağa kalkamıyorsun, sağa dönemiyorsun, sola dönemiyorsun.
Çok yoruldum patron.
İnternet kapalı, telefon yasak.
Anne modemle laptop arasına girme ya.
İnsanlar böyle bir ortam için dışarıda para ödüyorlar. Zaten gerçi biz de para ödüyoruz da hocam.
İyi değil mi hocam? Tabii.
<laughs> Gerçi kurumlar ödüyor, biz ödemiyoruz onu.
<laughs>
Ay Allah.
Vallahi hocam ben mesela yatakta evde aldığım uykudan daha verimli bir uyku alıyorum
Bu gürültüde, bu patırtıda bu nasıl bir horlama ya?
Seninki manyaklık.
uçakta.
<laughs> Seninki normal değil. <laughs> Hani bunu normal bir şey gibi söyleme bana. Yataktaki uykudan mı iyi olurmuş ya? Sen nasıl uyuduğunu biliyor musun içeride? Şöylesin şöyle resmen. Hani böyle artık son şeye varmış. <laughs> Huşu içinde hani dervişim falan der gibi uyuyorsun sen.
Ben zaten çok horluyorlar diye ameliyat etmişler beni.
Seni mi?
He, 9 yaşımda.
9 yaşında.
<laughs> Evet.
Şaka.
O anestezi.
Ciddiyim hocam.
Lan 9 yaşında insan ameliyat mı olur?
Ya şu burunun içinde bir et varmış galiba.
Yani horlama yüzünden.
Onu lazerle atmışlar.
Eyvallah anladım. O günden bugüne et büyümemiştir o zaman.
Nasıl değiştin görüyor musun?
Yok aynen.
Bazılarına büyüyor galiba bildiğim kadar.
Yok öyle bir problem yok hocam ya.
Senin et sevgini anladım şimdi, neden bu kadar <laughs> et seviyorsun? 9 yaşında kaptırdığın etin rövanşı sanki.
Bir hicran derdi gibi <laughs> düşünün hocam.
Giden etler falan diyor öyle. Ay çok güzeldi ama çok. Yani bugünkü vlogumuz ilk seminer vlogumuz olacak. Gençlere soralım nasıldı? Güzel vakit geçirdiniz mi bizlerle bu
Beğendiniz mi çocuklar?
Hocam uçakta uyumazsam nasipse şayet inşallah sizi çekerim.
İhtimal yok.
Uçak şeylerimizi gösteririm hocam.
İhtimal yok, ihtimal yok.
<laughs>
Sen uyumama ihtimalin. Hele bir de gece.
Kulaklıkta müzik dinlemezsem uyumam.
İşte o çok iyi değil ya. Onu yapmasan daha iyi.
Ben evde de öyleyim ya.
Ciddi misin?
Ben hocam şöyle bir şey arkada dönmeden uyuyamıyorum.
Bu iyi değil işte.
Bunu psikologlar şey diyormuş hocam.
Ha?
Doğru yanlıştır bilmiyorum.
Ne diyorlar? Ne diyorlar?
Hayatın durduğunu düşünmek korku veriyormuş.
Korkudan kaynaklı bir şeymiş bilinç altında.
Ha, bir korku evet ama bak öteki cümle ilk defa duydum.
Hayat bir yerde devam ediyor olması gerek. Ne önemli değil. Bir şey dönsün arkada. Mesela kitap açıyorum, hiçbir şekilde dinlemiyorum.
Eyvallah. Ben ne biliyorum biliyor musun bununla alakalı? İnsan iç seslerini bastırmak için dışarıdaki seslere ihtiyaç duyar. Ben böyle biliyorum.
Doğrudur. Bu daha bu
<laughs>
hocam.
Kendine diyeceksin. Hayır bu. Bence bunu alalım. Bir kilo bundan.
Bence bu.
<laughs> Kendi psikotedavi şeyini koyuyor. Hayır bunu seçiyorum ben. Onu lütfen çıkarın oradan falan diye. Lan Beyhan'la göz sorsaydın ya Beyhan'a keşke.
Hocam konuşturtmadılar ki adamı. <laughs> Ya fırsat vermediler ya.
Keşke sorsaydın ha. Önemli bir soru bu.
Dermanısın her derdin.
Yani gencecik adamsın bak oradan çıkıyorsun değil mi? İmran sen şahitsin abi. Kaç defa buradan çıktık ben? Ha. <laughs> Sen hızlanma hızlanma, sıkıntı yok abi. Norveç'in maçını duydun mu? İsrail'i 5-0 yeniyor. 3 tane Haaland gol atıyor ve sonra diyor ki bu golleri Gazze halkına armağan ediyorum. Adam ya. Daha 2-3 günü falan oldu. Allah'ım yine bu kız. Bu niye böyle korku filmlerindeki şey gibi <laughs> çıkıp çıkıp bir anda hayatımıza giriyor. Allah'ım yarabbim. Ben özetini izledim yine 6-1 yenmişiz. İspanya'nın acısı çıkmış. Yollarımız ayrılıyor galiba İmran. Ben gidiyorum.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Evet, şehri İstanbul'a geldik. Değil mi hocam? İstanbul çok güzel diyorum.
İstanbul bir başka ya. İstanbul, ah İstanbul. Antep'te hatırladığın bugünün zirvesi olan 3 şey. 1.
Efendim hocam?
Ne efendim? <laughs> Antep'te şu anda sende en iyi hatırlayacağın 3 şey. Zirve olan yani. Aa, bunu asla unutmam. 1.
Organizasyon.
Vay güzel. 2.
Konuş artık.
Et. Etçil gösterdi.
Çok hayvani oldu.
<laughs>
Evet, bu kadar.
Tatlı.
Hangisi?
Ya genel olarak tatlı düşkünlüğü.
Tamam, iki.
herkesin dilinde tatlı olması.
Tamam, bugünün zirvesi 3.
Fuar diyeyim.
Ya organizasyon zaten bu girmiyor mu?
Hocam, Tam doğru, o da onun içine giriyor. Hocam demek ikiymiş, beni niye zorluyorsunuz?
Hemen gözün BMW'ye gidiyor ama değil. Ya hemen de satacaksın değil mi BMW'ye? Sen BMW'ye gidersin ama cenazene tok gider. Midem öyle bir kazındı ki. Ya şu çubuk kraker var ya, herhalde bunun için var ya. Hani böyle yoldasınız. Acaba bu şeyden mi kaldı? Hep böyle uzun yol otobüslerinde hep çubuk kraker dağıtırlardı ya. Yani iyi geldiği için mi şu an yiyorum acaba, yoksa bize alıştığımız için mi şu an bilmiyorum. Bak çocukken şunu yapmaya bayılırdım ha. Bak şimdi.
Böyle vloglara devam edeceğiz. Ya bu vlogların amacı da şu. Böyle sizin mola verdiğiniz, dinlenmek istediğiniz dönemlerde, günlerde açıp böyle yemek yerken izleyebilmenizi istediğimiz bir video serisi. İmran çok teşekkür ederim. Az daha beklersek uyuruz <laughs> zaten, hadi kapatalım.